Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın 9. sezonun 2. bölümündeyiz arkadaşlar. 2. bölüme özel like atın ve abone olun. Minecraft Emir 197 bölüm oldu arkadaşlar. 2 bölüm içerisinde 200. bölüm olacak. 200. bölüm şerefine de like atmayı unutmayın arkadaşlar, olur mu? Şimdi Game Mode'dan çıkalım. Ayarlar, yaratıcı, Game Mode. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Şimdi Creeper kardeş, kalkanım var lan. Bir şey yapamazsın lan. Enerjisi kaç? Az kalmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öl lan, geber lan. Şimdi gel lan, gel gel. Balta daha iyi hasar veriyor. 5 dakikaya ölüyorlar. Şimdi madene inelim. İşte iniyoruz. En derine ineceğiz. İşte demir de bulduk. Oo, bayağı bir zenginleşiyoruz artık. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Hoşçakalın, bay bay. Kısa video yaptık bu bölümlük.